Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün yeni bir konu, basamak analizini göreceğiz ya da namı diğer sayı çözümlemesi dediğimiz sayılar konusunun en önemli konularından bir tanesi de bu. Hem TYT'de hem de AYT'de çıkan konu. Hemen başlayalım bakalım. 237 ne demek bu sayı çözümlemesi? 237 sayısının çözümlenmesi ya da basamak analizi dediğimiz zaman hepiniz şu kısmı biliyorsunuz ama neden merak ediyorum. 237'yi çözümleyin dediğim zaman 200 artı 30 artı 7 yazıyoruz. Neden? Yani ben bunu neden 235 artı 2 yazmıyorum? Ya da işte 200 artı 37 diye yazmıyorum da ayırıyorum. Burada arkadaşlar bizim amacımız çok basit. Yapacağımız şey onun kuvvetlerini. Bunun içerisinde onun katları değil, bakın dikkat edin. Onun kuvvetleri ayrılıyor. Basamak analizi dediğimiz şey bu. Onun kuvvetlerini ayırıyorum. Mesela onun sıfırıncı kuvveti kaç? 1. Onun birinci kuvveti 10. 237'nin içerisinde var mı? Var. Onun karesi kaç? 100. 237'nin içerisinde var mı? Var. Onun kübü kaç? 1000. 237'nin içerisinde 1000 yok. O yüzden en fazla onun karesi 100 var. O yüzden 100 şeklinde. 10 üzeri 1 var. 10 şeklinde onlar diyoruz biz buna. Ve 10 üzeri 0 1 birler şeklinde yazıyoruz. Yani aslında 10'luk sistemde olduğumuz için 10 sayı tabanını yani 10 parmağımızı kullandığımız için şu basamak sayılarına göre bakıyorum. Basamak değeri ilk önce 10 üzeri sıfırlar, birler basamağı diyoruz ya, nereden geliyor? 10 üzeri 0 birler basamağı. Genelliyorum şimdi ben bunu. Ondan sonra 10 üzeri 1 yani onlar basamağı. Hemen şöyle denden koyuyorum. Kaç tane ise artık onun kuvveti. Onun karesi yani yüzler basamağı diyorum. Ve buradaki rakamla basamak değerini ne yapıyoruz? Çarpıyoruz arkadaşlar. Mesela şu 237 örneğine dönecek olursak yeniden içerisinde yüzden 237'nin içerisinde onun karesi olan yüzden kaç tane var? 2 tane var. 2 ile 100'ü çarptık. Onlar basamağında 3 var. 3 ile 10'u çarptık. Birler basamağında 7 var. 7 ile 1'i çarptık. Yani burada yüzler basamağında A olduğu için 100 tane A. Onlar basamağında B olduğu için 10 tane B. Birler basamağında da C olduğu için C çarpı 1. Bir tane C var. Buna sayı çözümlemesi veya basamak analizi diyoruz. Bununla ilgili şuraya ben hemencecik bir not alayım. İki basamaklı bir sayı için bakalım. Bununla ilgili çok sınav sorusu çıkmış. Çünkü bunları pratik olarak kullanacağız. Ezberleyin tabii ki demiyorum ama nereden geldiğini bilin. Örneklerde de uzun uzun yazmayacağım.
Burada ne var? Birler ve onlar basamağı var. Onlar basamağında A olduğu için 10A, birler basamağında da 1 olduğu için 1B. Rakamlarının yerlerini değiştirirsem, yani sayıyı 35 değil de 53 yapıyorum mesela. Ya da 45 değil de 54 yapıyorum. Basamakların yerini değiştiriyorum. Bu sefer onlar basamağında B olduğu için 10B, birler basamağında da 10A olduğu için A çarpı 1 oldu. Şimdi bu iki sayıyı toplarsak, bunları toplarsam, yani iki basamaklı bir sayıyla basamaklarını yer değiştirdiğim zaman elde ettiğim sayıyı toplarsam, eşitliğin sağ tarafına bakın yavrular. 10A, 1A daha 11A, B 10B daha 11B. Yani toplam daima kaçın katıdır? 11'in katıdır. Bir de bunları çıkaralım. Gene onları uzun uzun yazmıyorum. AB'den BA'yı çıkarırsam, siz söyleyin bana, 10A'dan 1A çıktı 9A. Evet, B'den de 10B, burada küçükten büyük çıkıyor. Dikkat edin, 9B. Yani bu da 9 parantezinde A eksi B'dir. Şu buradan bunu niye yazdık? Şöyle bir sonuç çıkarıyorum. İki basamaklı bir sayının rakamlarını yer değiştirip topladığım zaman sonuç 11'in katıdır. Çıkarttığım zaman da sonuç daima 9'un katıdır. Birazdan bunu örneklerle pekiştireceğiz. Anlaşıldı umarım. Hemen geçiyorum buradan. Örneklerle ilk örneğimize bakalım ne demiş. Rakamları toplamı 10 olan iki basamaklı bir sayı varmış. Rakamları yer değiştirse sayı değeri 36 oluyormuş. Hemen bakın sorunun resmini çekiyorum. Söylenenleri matematiksel ifadeye döküyoruz. Rakamları toplamı 10 olan diyor. Yani benim sayım ne olsun? İki basamaklı bir sayı AB olsun sayımız. Ben bunun A ile B'nin toplamının kaç olduğunu biliyorum. A artı B 10. Ne olabilir mesela? 9'a 1 olabilir, 8'e 2 olabilir, 7'ye 3 olabilir. Bunları tek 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 bir sürü durum var, yazmıyorum. Neden? Çünkü bir şey daha vermiş bize. Rakamları yer değiştirse diyor. AB'nin rakamlarını yer değiştirdim. A ile B'nin hop yerleri değiştirdim. Ne oldu? BA oldu. Sayı değeri 36 artıyormuş. Yani AB sayısı 36 fazlası bu mu olmuş oluyormuş? Demek ki BA sayısı AB sayısından 36 büyükmüş. Tekrar ediyorum. Rakamları yer değiştirirse sayı değeri 36 artıyor. A ile B'yi yer değiştirdim. Sayı BA oldu. 36 arttığına göre bu daha büyük. Öyleyse küçük olan AB'den kaç fazlaymış? 36 fazlaymış. Şimdi bunu bu tarafa eksi olarak atıp çözüyorum. Yani BA demin yaptıydık. Neden yaptığımızı şimdi anladınız herhalde bu AB, BA çıkarmalarını. 36. Uzun uzun yazmıyorum. 10B, 1B çıktı 9B. 1A, 10A çıktı 9A. Hani demin yapmıştık ya, şunu kullandım. Bakın bir önceki sayfayı hemen getirdim. Şurada AB eksi BA neydi? 9 parantezinde A eksi B'ydi. Bu da bunun tersi oldu. Yani 9 parantezinde B eksi A 36'ymış.
Her tarafı hemen kaça böldük? 9'a böldük. B eksi A'mız kaç geldi? 4 geldi. Şimdi hemen bakıyorum. A ile B belli oldu artık. İki bilinmeyenli iki denklem. Toplamlar kaçtı? Bir daha yazayım şuraya. A artı B kaçtı? 10. B eksi A'yı buldum. B ile eksi A'nın farkı kaçtı? 4. Toplamlar, farklar biliniyorsa bu sayıları bulabilir miyiz? Evet hocam buluruz. Toplayalım, hadi topladık. Gitti gitti. 2B eşittir 10 ile 4'ün toplamı 14. Buradan B kaç geldi yavrucuklar? 7. B yerine 7'yi yazarsam da ister yukarıda yazın ister aşağıda A 3. Demek ki bizim aradığımız AB olsun demiştik biz bu sayıya. Bizim sayımız kaçmış? 37'ymiş demek ki. Bizden bu sayının rakamlar çarpımı isteniyor. Yani 3 ile 7'yi çarpın diyor. 3 kere 7 de kaçmış? 21'miş. İlk önce sayıyı buluyorum, oluşturuyorum ve unutmayın söylenen ifadeyi sade sade tek tek cümle cümle matematiksel ifadeye çeviriyoruz. Başka hiçbir esprisi yok yavrucuklar. Geçiyorum bunu. Hemen bakın bir sindirin siz. Benzer bir soru daha. Bu üniversite sınav sorusu. Yavrucuklar hiç değiştirmedim sevgili siboplarım. İki basamaklı bir doğal sayı varmış. Rakamları yer değiştirdiğinde sayı değeri 27 azalıyormuş. Buna alışığız. Hemen söyleyin, iki basamaklı sayı ne? AB. Rakamları yer değiştirdi. Bu sayı ne oldu? BA oldu. İki basamaklı AB sayı, birleri onları yer değiştirdim, BA oldu. Sayı değeri 27 azalıyormuş. 27 azaldığına göre bu daha nasıl bir sayıdır? Küçük sayıdır. Büyükten küçüğü çıkarttığım zaman sonucun kaç olmasını istiyorum? 27. Öyleyse AB'den BA'yı çıkarttım. Sonuç kaçmış? 27. Şimdi bana söyler misiniz? Şu işlem. Gene söyleyeyim ama uzun uzun yazmıyorum. 10A 1A çıktı. Hocam biliyoruz zaten, demin yazmıştın diyeceksiniz. Evet çocuğum yazmıştık. Söyleyin bakayım. 9 parantezinde A eksi B. O da kaça eşit oldu? 27'ye. Yani her tarafı 9'a bölersem A eksi B kaçmış? 3. Yani onlar basamağı, birler basamağı, bunları çıkarttığım zaman sonuç 3 oluyormuş. Bir sürü gene sayılar var böyle değil mi? Ne olabilir işte 41 olabilir, 52 olabilir. Ha onlara demin girmedik. Başka bir cümle matematiksel ifade verdiydi ve A, B'yi teker teker bulduyduk. Ama burada yok. Bu koşula uyan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diyor. Öyleyse bunları ne yapacağız? Yazacağız. Değer vereceğim. Yani A'ya B'ye farkları 3 olacak şekilde değer veriyorum. A'ya en büyük değerle başlayayım. 9. Kaç çıkarırsam 3 olur? 6. Yani sayının bir tanesi 96 olur mu? Olur. Başka? Bir azalttım 8. Bir azalttım 5. Başka? Birer azaltarak gidiyoruz. Dikkat edin, atlamayayım diye sırayla gidiyorum. Hani demiştim ya size böyle şeylerde göbekten başlamayın diye.
7'ye 4, 6'ya 3, 5'e 2, 4'e 1. Bitti mi? Ya 3'te 0 da var hocam. Evet, 3'te 0'a bakalım. 3'te 0 olur mu? Aralarındaki fark 3. Olur. Yer değiştirdiğim zaman hemen şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Hocam A ile B'yi yer değiştirirsem o zaman 30 0,3 oluyor. İki basamaklı sayı olmaz diyebilirsiniz. Ama öyle bir şart zaten soruda istenmiyor. AB iki basamaklı olsun isteniyor. İki basamaklı bir doğal sayının diyor. Evet, 96 iki basamaklı, 85 iki basamaklı. En son 30 aldık, iki basamaklı. Yer değiştirdiğinde sayı değeri 27 azalıyor diyor. Yer değiştirince iki basamaklı bir sayı olsun demiyor. Bakalım 30. Yer değiştirirsem ne olur? 0,3. 30'dan 0,3'ü çıkarırsam 27. Sağlıyor mu? Sağlıyor. İstenilen koşul oluyor mu? Oluyor. Demek ki bu durumlar dışında başka bir durum yok. En son 3'e 0'da alabilirim. 0'dan 6'ya kadar kaç tane terim var? Parmak hesabıyla da sayabilirsiniz. 7 tane AB ikilisi var. Demek ki 7 tane AB doğal sayısı vardır yavrucuklar. Yani hep temel kavramlarda bunu görmüştük, hatırlayın. Doğal sayı deyince, tam sayı deyince, rakam deyince, pozitif tam sayı, sayma sayısı değerler veriyorduk. Burada da A'nın ve B'nin ben ne olduğunu biliyorum. Rakam olduğunu biliyorum. Mesela farkları 3 olan tutup da ben 10'a 7 yazamam. Neden? Çünkü 10 diye bir rakam yok. O yüzden en çok, en büyük rakam 9 olduğu için 9'dan başladık yavrucuklar. Bunu da geçiyorum. Evet, bir diğer örneğimiz. Elimde bir tane 3 basamaklı sayı var yavrular. Bir tane de 2 basamaklı sayı var. Bu AB'lerde ortakmış. Ve şöyle bir eşitlik verilmiş. 3 basamaklı sayıyı bulmak için AB 2 basamaklı sayısını 10 ile çarpıp ne yapıyormuşum? 65 ekliyormuşum. Bu biraz daha kolay sanki deminkine göre. Çünkü A'yı B'yi galiba bulabiliyoruz. Hemen şunu bir düzenleyelim. Mesela 237 diye örnekle başlamıştık biz. 237'de biz onu 200 artı 37 diye yazabiliriz demiştik, değil mi? Aynısı burada da geçerli mi? Geçerli. Ben 2AB'yi bu birler, onlar bu da yüzler basamağı olduğu için 2AB dediğim 200'lü bir sayı. 200 sayısına AB sayısını ekleyerek mi bulurum? Evet. Hemen şurada bakalım. 243. Ne demektir? 200 artı 43. 43'ü aynen yazıp başına bir tane 200 ekleyebilirim. Çünkü yüzler basamağında ne var? 2 var. Öbür tarafa geldim. 10 tane AB var burada da.
Artı 65 mi? Yavrucuklar denklem çözümüne döndü sanki soru. 10 tane AB burada var. Yani 10 tane armut burada var. Bir tane AB yani bir tane armut burada var. Bunu bu tarafa atarsam 10 tane AB'den bir tane AB çıkarsa 9 tane AB mi kalır? Evet. 65'i de bir öbür tarafa atayım. 200'den kaç çıkarttım? 65 çıkarttım. Doğru mu? Öyleyse 200'den 65 çıkarırsak burası 135. 9 tane AB'ymiş yavrular. Hangi sayının 9 katı 135'tir? Onu soruyor yani. Her tarafı kaça böleceğiz? 9'a böleceğiz. 135'i 9'a böldüğümüz zaman da AB kaç gelecek? 15 gelecek. 15 ile 9'u çarptığımız zaman 135'miş. Demek ki diğer sayım AB sayım da 15'miş. Bu ne demek? A 1'e eşit, B de kaça eşit? 5'e eşit demek sevgili siboplar. Yani hemen yazıyorum. A 1, 15 olduğu için AB, B de 5. Bizden de A artı B toplamını istediği için A artı B toplamı da kaçmış? 6'ymış. Anlaşıldı mı yavrucuklar? Oldukça basit, oldukça kolay. Lütfen dikkat edin. Sadece verilenleri matematiksel ifadeye dönüştürmede sıkıntı olmasın. Ben şu sayıyı 200 artı AB yazdım. Burada bu sorunun da en önemli can alıcı kısmı burası. İstediğim gibi, işime geldiği gibi yapıyorum. Ben mesela 243'ü niye hocam 200 artı 40 artı 3 diye yazmadınız? Böyle yazsak da olur muydu? Tabii ki olurdu ama o biraz daha uzatıyordu. Bunu da zamanla göreceksiniz. Ben pratik olarak burada AB var. Burada da AB'yi bozmak istemedim. O yüzden şöyle parçalamadım. Geçiyorum. Siz bakın, sindirin, videoyu durdurun, defalarca izleyin. Yeri gerekiyorsa ve beğenmeyi de unutmayın, abone olmayı da unutmayın yavrucuklar. Hemen gelelim bu kısa reklamdan sonra. Bir öğrenciden 3 basamaklı ABC sayısını 15 ile çarpması isteniyor. Yani ne yapacakmış öğrenci? ABC'yi alt alta yazıp da çarpabilirsin, yanında da yazabilirsin. 15 ile çarpmasını istiyormuş. Öğrenci bu 3 basamaklı sayının 1 olan onlar basamağını, yani şu onlar basamağı B dediğim aslında 1'miş. Yalnız 2 görmüş çocuk bunu. Ve çarpımın sonucunu bunu kaç 4800 bulmuş. Şimdi bunun kaç olduğunu görmemize gerek yok. Normalde bu sorunun çözümünü şöyle yaparsınız yavrucuklar. 4800 bu sayı ne olursa olsun çocuk ister doğru görsün ister yanlış görsün. 15 ile çarpıp 4800 buluyorsa 4800'ü 15'e bulursun ve bu gerçek sayıyı bulurum. Doğru mu? Çarpımın doğru sonucunu soruyor bize. Yani ben ABC sayısı ister bura 1 olsun ister 2 olsun neyse bilmiyorum. 4800'ü 15'e bölerim, ABC'yi bulurum. Doğru mu? Ben onunla uğraşmıyorum. Biraz daha pratik yolunu yapacağım size. Şimdi bakın burada çocuk buradaki 2, 1'i 2 görmüş. Yani atıyorum 315 gibi bir sayı var. Çocuk bunu ne görmüş? 2 görmüş, 3020, 325 gibi okumuş. Doğru mu? Veya atıyorum 538 gibi bir sayı varmış. Pardon, 1 olacaktı burası. 518 gibi bir sayı varmış. Çocuk bunu ne gibi görmüş? 528 gibi görmüş. Şu sayılar arasındaki farka bakar mısınız? 325, 315'in 10 fazlası. Doğru mu? 528, 518'in kaç fazlası? Bu da mı 10 fazlası? Yani onlar basamağı kaçar kaçar gider, onar onar artışı veya azalışı gösteriyor. Dolayısıyla biri 2 gördüğü zaman sayıyı bunu 1'i 2 yapmak için 1 artırmış ama onlar basamağında olduğu için aslında 10 artırmış. Yani çocuk şu 1'i 2 gördüğü zaman sayıyı kaç artırıyor demektir? 10 fazla alıyor demektir. Sakın şöyle bir şey demeyin. Hocam ya 1'i 2 görmüş, 1 fazlası. Bu niye 10 fazlası olsun demeyin. Bu rakamların hangi basamakta oldukları önemli. Mesela bunlar yüzler basamağında olsaydı yavrular, yüzler basamağındaki 1'i 2 görseydi aradaki fark 1 ama yüzler basamağı yüzer yüzer gittiği için 100 fazlasını almış olacaktı. Anladınız değil mi? Birler basamağındaki artış birer birer artışı gösterir o sizin dediğiniz. Onlar basamağındaki bir artması sayının 10 artması demek. 2 artması demek 20 artması demek. Onlar basamağındaki sayının rakamın 3 artması sayının 30 artması demek. Aynı şey yüzler basamağında da yüzer yüzer gidiyor. 100 arttı, 200 arttı, 300 arttı, 400 arttı gibi. Gelelim bu çocuğa. Şimdi bu çocuk ne yapmış bu zavallı? Sayıyı 10 fazla alıyor. Bir de utanmadan bir sayının 10 fazlasını alıyor. Bir de bunu tutmuş ne yapmış? 15 ile çarpmış. Doğru mu? Öyleyse 15 ile de çarparsa 15 çarpı 10 150 fazla mı bulmuş yavrular? Tekrar ediyorum. 1 olan onlar basamağını 2 olarak görmesi demek bu çocuğun sayıyı 10 fazla aldı. Yani aslında sayım ABC değil ABC artı 10 aldı. Bir de bunu 15 ile çarptı. Öyleyse 10 fazlayı 15 ile çarparsam 150 fazla bulur sonucu. Bana çarpımın doğru sonucu kaçtır diyor. 150 fazla hali, fazla bulunmuş hali. 4800 ise bundan bunu ne yaparım? Çıkarırım. 4800'den kaçı çıkarttım? 150'yi çıkarttım. O da kaç yaptı yavrular? 4650 yaptı.
Demek ki işlemin doğru sonucu buymuş. Dikkat edin, A, B, C'yi hiç bulmadan yaptık. Ama bularak da yapabilir miydik? Tabii ki yapabilirdik. Anlaşıldı umarım. Şuralara tabii küçük küçük ben notlar alıyorum. Ha, bunlar neydi neydi demeyin. Bu soruyla örnek gösteriyorum. Bu soruyla alakası yok. Geçiyorum bu örneği. Bir sonraki örneğe geçtim. A, B, C rakam olmak üzere. A, evet, A, B, C rakam. Ve böyle bir eşitlik vermiş. Bu eşitliğe göre neyi istiyor bize? 3 basamaklı kaç tane ABC sayısı vardır diyor. Yani A'yı, B'yi, C'yi bulacağım teker teker ama iki tane eşitlik verilmiş. Elimde kaç tane bilinmeyen var? 3. Hem A hem B hem C. O yüzden hepsini teker teker bulamam. Anca ne yapabilirim? Değer verebilirim. Rakam sırayla gene atlayayım diye, atlamayayım diye sırayla en küçük rakam vereceğim. Burada B kaçın katı? Çapraz kontrol ediyorduk, hatırlayın. B 3'ün katı. C de kaçın katı? 2'nin katı. Öyleyse bu koşulları sağlayan en küçük rakamdan başlayayım. En küçük rakam kaç? 0 bebeler. Yani K yerine 0 verebilir miyim? Veririm. K yerine 0 verirsek B de 0, C de 0. Ya hemen yazdım. B 0, C 0. B 0 ise A kaç? 1. Sayılardan bir tanesi istenilen koşula uyan kim? 100. K'ye başka kaç verdim? 1. K'ye 1 verirsek yavrular C kaç oldu? 2. B kaç oldu? 3. A B'nin bir fazlasıydı. Yani 3'ün bir fazlasıydı. 4. Sayılardan bir tanesi 432 oldu. Tekrar K'ye 0 verirsem B'de C'de 0. 0'ı 0 yazdım. B yerine 0'ı koydum. A'yı buldum 1. K'ye 1 veriyorum şimdi. C2B 3 oldu. B 3 ise bir fazlası A4 oldu. K'ye kaç verdim? 2. Nereye kadar vereceğim bu değerleri? Rakam olma özelliği bozulana kadar. K'ye 2 verirsem C kaç oldu? 2 kere 2 4. 3 kere 2 kaç oldu? 6. B'de 6. B 6 ise A bir fazlası kaç? 7. 764 de oldu. K'ye bir de 3 verelim bakalım. K'ye 3 verirsem 2 kere 3 C 6 oldu. 3 kere 3 B 9 oldu. E bir fazlası 9'un bir fazlası B yerine 9'u yazarsam A kaç oldu? 10. 10 diye bir rakam var mı Siboplar? Yok. Dolayısıyla burada bitti. Bu değeri veremem. Hemen hop üstünü çizdim. K yerine 3 veremiyorum. K yerine 1 0, 1 1, 1 2 veriyorum. Çünkü 0, 1, 2 verince hepsi rakam oluyor. Ama 3 verince A rakam olmuyor. 3'ten sonrasını zaten hiç veremem. Öyleyse kaç tane değer var? 3 tane değer var. Rakamları farklı demiyor. Dikkat edin. A, B, C birbirinden farklı değil. O yüzden 1, 0, 0 yani 100 sayısını da alabilir miyim? Alabilirim tabii ki.
Oldu mu yavrular? Geçiyorum bunu da. Evet, bakalım. Rakamları toplamı başka bir soru. Ha, burada ne diyor? Yüzdelik müzdelik falan vermiş. Rakamları toplamı sayı değerinin %25 olan iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Hemen okuduğumu tek tek her zaman yaptığım işlemi yapıyorum siboplar. Rakamları toplamı iki basamaklı bir sayının sayı değerinin %25'iymiş. İki basamaklı diyor ya, ilk şuradan başladım yavrular. İlk can alıcı yer burası. Sayılarım benim hangi formda olsun? A, B olsun. Rakamları toplamı ne demek? A artı B demek. Sayı değeri. Sayı değerine bu mesela iki basamaklı sayı 30 sa 30'un %25'i, 40 sa 40'ın. Yani AB ise AB'nin %25'iymiş. Yani 4'te 1'i mi demek %25'i? Sadeleştirdim. Evet. Tekrar ediyorum. İki basamaklı bir sayım var. Rakamlarını topla diyor A artı B. Sayı değerinin de %25'i diyor. Sayı değeri kendisidir zaten. Yani şu iki basamaklı AB sayısıdır. Bunun da %25'i nasıl bulunur? 25 ile çarp 100'e böl. Yani çeyreği demek değil mi? 4'te 1'i. Hemen basamak analizi yapıp içler dışlar çarpımı yapıyorum. A artı B solda dursun. AB ne demekti? Onlar basamağı, birler basamağı. 10A artı B. Aşağıda ne var? 4. İçler dışları yaptım yavrular. 4A artı 4B eşittir 10A artı B. A'ları B'leri hemen şu tarafta bir tarafta topluyorum. Bunu 4A'yı bu tarafa attım. 6A, bunu da bu tarafa attım. 3B eşittir. Ne oldu? 6A. Bunlar sadeleşiyor hocam. Evet, sadeleştirelim siboplar. B eşittir 2A. B ile A arasındaki bağıntıyı buldum. Yani onlar basamağının iki katı birler basamağıymış. Öyleyse A'ya B'ye her zaman olduğu gibi ne yapıyorum? Değer veriyorum. İlk A'ya verdim. A'ya 1 verirsem B kaç gelir? 2 katı. 2 kere 1 2. A'ya 2 verdim. B kaç oldu? 4. A'ya 3 verdim. B kaç oldu? 6. A'ya 4 verdim. B 2 katı 2 kere 4 8. A'ya 5 verdim. B 2 kere 5 10. Dur. Bitti mi burada? Bitti. Neden? 10. Rakam değil. A ve B ne olmak zorunda? Rakam. En çok kaç olabilir? 9. Öyleyse bunu alma şansım yok. Yani toplam 4 tane sayım varmış. Bunları topla diyor. Kim bunlar? 12 var.
24 var. 36 var. 48 var. Bunları da topluyorum. Şu ikisinin toplamı 60. Bu ikisinin de toplamı 60. Toplam kaç? 120 yaptı. Ne kadar hoş bir soru değil mi? İçinde yüzde var. Basamak kavramı var. Değer verme yani temel kavram mantığı var. Sayılar böyle ve unutmayın, sayılar öğrencilerin hep yalnız olduğu konudur yavrucuklar. Yani sayılarda rakammış, doğal sayıymış, tekmiş, çiftmiş, birbirinden farklı dikkat etmeniz gereken bir sürü şey var ve bunlara da ne yapmak zorundasınız? Her birine dikkat etmek zorundasınız. Birini yaparken diğerini unutmayacaksınız. Geçiyorum bunu da. Öğrenci burada yalnızdır dememin sebebi ne? Kendisi çözerse çok daha farklı olur. Yani bir öğretmenin benim size çözeceğim bir sorumu daha değerli, 10 sorumu daha değerli, sizin çözeceğiniz bir sorumu daha değerli. Tabii ki kendi kendinize çözeceğiniz bir soru benim çözdüğüm belki daha fazla sorudan bile, 20-30 sorudan bile daha değerli. Çünkü anca öyle öğrenebiliyorsunuz. Son soru yavrular. Son soruyla pekiştirelim, bitirelim. Bu da DMS'de çıkmış bir soru. Üçer basamaklı iki doğal sayı varmış. Rakamları her biri farklı rakammış. Birer kez kullanarak oluşturan üçer basamaklı iki doğal sayının. Burada farklı demeyi de unutmuşuz. A, B, C, D, E, F rakamları birer kez kullanarak. Tabii bu rakamlar ne olacak? Farklı çocuklar. Bu önemli, dikkat edin. Farklı, birbirinden farklı rakamlar. Bu DMS'de çıktı demiştim. DMS de şu KPSS'nin ilk haliydi. Devlet memurluğu sınavında çıkmıştı. Şimdi 3 basamaklı iki sayı yazacağım. A, B, C. Bir de ne olacak? D, E, F. Ve bunları ne yap diyor? Topla diyor. Toplamı en çok olsun. Yani A, B, C, D, E, F en büyük rakamlar olsun. Farklı rakamlar olduğu için en büyük 6 rakam. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bunları mı kullanacağım? Evet. Lütfen saf saf tamam o zaman hocam 987 ile 654'ü yazar toplarız demeyin. Sayının en büyük olması öncelikli olarak nereye bağlıdır? Yüzler basamağına bağlıdır. Öyleyse en büyük iki rakamı nereye yazacağım? Yüzler basamağına. Yani bunlardan birisi 9 olsun, birisi 8 olsun. Yüzler basamağını kullandım. Diğer iki büyük tane 7 ile 6. İki tane rakamı nerede kullanıyorum? Onlar basamağında. Hangisine hangisini yazdığımızın önemi yok. Sırayla yazdım. 7, 6. 6 ile 7 yer değiştirse de olur mu? 8 ile 9 olur. Geriye de en küçük basamak değeri birler basamağı kaldı. Öyleyse en küçükleri de oraya yazayım. 5 ve 4.
Bunları topla diyor yavrular. 5, 4, 9, 7, 6, 13, 9, 8, 17, 1 de elde 18. 1839'dur. Sakın ola bunlarla şöyle bir şey yapmayın. Bakın en çok yapılan hatalardan biri. En büyük rakamlar. O 987'yi alayım. Öbürü de 654'ü alayım. Bunları toplayın bakalım kaç geliyor sonuç. Toplayalım. Hadi hep beraber toplayalım. 7 ile 4'ün toplamı kaç? 11. Elde var 1. 8, 5, 13, 14. Elde var 1. 9, 6, 15. Bir daha 16. 1641 mi daha büyük? 1839 mu daha büyük? En çok diyor 1839 büyük. Ve unutmayın, sayı değerinin büyük olabilmesi için en büyük basamağın büyük olması lazım. En büyük basamak birler midir, onlar mıdır, yüzler midir? Tabii ki yüzler burada. Öyleyse A ve D en büyük olmalı, en büyük ikisi. B ve E daha sonrakiler 7 ve 6. C ve H, E, F en küçük olmalı, en küçük ikisi. Anlaşıldı umarım. Evet, bu basamak analizi ile ilgili bayağı soru çözdük. Bugünlük dersimizde bu kadar. İlerleyen derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.